Kaya'nın siyah beyaz film gibi aşk dediği e, şarkı sözlerine biz kırmızıyı ekledik, eğitim. Beşiktaş ve Kabataş, Beşiktaş semtinin biri eğitimde biri sporda yaklaşık yüz yirmi yaşına gelen iki devi. E, renklerine bakın. Beraber Balkan cephesine gitmişiz. Oradan Çanakkale cephesine gitmişiz ve dönmemişiz. E, vatan demişiz yani. Sporcularımız vatan demiş, eğitimcilerimiz, öğrencilerimiz vatan demişler. Dönmüşler. E, Ulusal bir Kurtuluş Savaşı'nda bu ülkeyi kuran dehanın e, yol arkadaşı olmuşlar. Yani bizim diğer e, eğitim kurumlarından temel farkımız camia olarak kitaplarda yazılmış bir tarihi anlatmak değil, tarihi yazan bir geçmişin okulu olmakla alakalı bir idealin okulu Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları.
Beşiktaş ve Kabataş camialarının ortak değerleri üzerine sağlam ve güvenle kurulan Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları'nın en temel hedefi bu değerleri geleceğe taşıyacak iyi birer insan yetiştirmek. Eğitim yaşamının ilk basamağı olan okul öncesi dönemde yetişkin dönemdeki kişilik gelişiminin en önemli basamağıdır. Bizler Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları olarak on iki yıllık sürecek eğitim yaşantınızın öncesinde sizlere ve çocuklarınıza sosyal hayatta nasıl insanlar olabileceklerini ve neler yapabileceklerini bizlerle deneyimleyerek güvenli eğitim ortamlarında onları geleceğe hazırlıyoruz.
Beşiktaş Kabataş Vakfı Özel İlkokulu'nda derinleştirilmiş ve zenginleştirilmiş eğitim programımızı çocuklarımızın üst düzey becerilerini geliştirecek çalışmalarıyla destekleyen öğretmen katılımımızıyla sürdürdüğümüz programımızı devam ettiriyoruz. Beşiktaş Kabataş Vakfı Özel İlkokulu'nda çocukların her zaman üst düzey becerilerine yönelik yaptığımız çalışmalarda kendi ürünlerimizle çocuklarımızı desteklemeyi ön planda tutuyoruz. Beşiktaş Kabataş Vakfı Özel İlkokulu'nda öğretmen kadromuz güçlü donanımlara sahiptir. İyi bir öğretmen, çocuğuyla iyi iletişim kuran, onu iyi tanıyan öğretmen demektir.
Ortaokulda öğrencilerimizin yaptığı her şeyi bilgiyle ve sevgiyle yapmalarını hedefliyoruz. Dolayısıyla iki alanda öğrencilerimizi desteklemek üzere, üzere programlarımız var. Birincisi akademik olarak güçlü, ikincisi de sosyal kültürel olarak dengeli ve zengin bireyler olmalarını hedefliyoruz. Fen laboratuvarında sürekli ve düzenli olarak haftada bir saat deney çalışmalarımız var. Ve burada GEMS dediğimiz anaokulu ve ilkokul programımızın da bulunan Great Exploration in Math and Science isimli Kaliforniya Üniversitesi'nin bilim ve matematik programını kullanıyoruz.
Hazırlık sınıfında öğrencilerimiz yoğun bir İngilizce programı ve ikinci yabancı dil olarak da Almanca dil eğitimi görmektedirler. M E B müfredatına ek olarak bazı uluslararası eğitim programlarını da beraber yürütmekteyiz. Bu programlar Cambridge, I G C S E ve I B diploma programıdır. Liselerimizde öğrencilerimize zengin kulüp faaliyetleri sunmaktayız. Öğrencilerimiz ilgi alanlarına göre kulüpleri tercih etmektedirler. Bu kapsamda öğrencilerimizin kişisel gelişimlerini desteklemek amacıyla Edinburgh Ödül Programı'nı da okulumuzda uygulamaktayız.
Üç yıl önce başlayan bu yolculuğumuz büyüyerek ve gelişerek devam etmekte. Ulusal ve uluslararası programlar eşliğinde, bilim felsefesinin de önderliğinde, yetkin ve etkin öğrencilerle beraber güzel bir topluluk yaratarak örnek bir okul olmayı hedefliyoruz.
Geleceğimiz olan öğrencilerimizin ve hayata dair e, yapacakları teknolojik, sosyal, e, efendim kariyer alanında e, ihtiyacı olduğu tüm e, eğitim programlarını planlıyoruz.
E, sınav müfredatının tamamı, yani dokuz, on, on bir, on ikinin tüm müfredatını tekrar görüyor ve böylelikle öğrencinin olası süreçte, hazırlık sürecinde yılgınlığa düştüğü e, ya da koptuğu bir e, zaman dilimi olabilir. Burada öğrencimizin elinden tutarak tekrar e, o yolda yürümesini e, sağlıyoruz.
Yoğun ve başarılı bir İngilizce eğitim programı sürdürmekteyiz. Ben çok gurur duyarak söylüyorum, başarılı bir akademik takımla beraber biz üçüncü yılımızda bu akreditasyonu aldık. Öğrencilerimizle beraber bu programı yürütüyoruz.
Bir dil bir insan diyorduk ama bu devirde ya da bu zamanlarda artık bir dil yeterli değil. Dolayısıyla ikinci bir dili öğrenmeye ihtiyaç duyuyorlar. Birçok okulda dil e, imkanları sunuyorlar ama bizim özellikle önemsediğimiz ikinci bir dil olarak Almancayı seçmemizin sebebi özellikle sosyopolitik yönden ve ticari yönden önem taşıması.
Biz burada bir aile olmanın mutluluğunu paylaşıyoruz. Değerli velilerimiz, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle bu okulun çatısı altında olmaktan, birlik ve beraberlik içerisinde yolumuza devam etmekten mutluluk duyuyoruz.
Böyle günlerimiz burada çok güzel bir şekilde geçiyor. Yani cıvıl cıvıl, ilk gün gibi ilk heyecanla her sabah işe gelmekten son derece mutlu oluyorum.
Çocukların tabii ki seveceği e, yemeklere de yönelirken beslenmelerine uygun, yani yaş gruplarına, beslenme piramitlerine uygun olarak menüler hazırlayıp onları servis etmeye çalışıyoruz.
Çocuklar yemek yedince hani memnun kalınca biz de memnun kalıyoruz.
İşe gelirken her zaman e, ailemin yanına geliyormuş gibi hissediyorum kendimi. Çok mutluyuz.
Beşiktaş Kabataş Vakfı okulları başarının, eğitimin sadece ve sadece bir sınav sonucundan ibaret olmadığını, sadece bir diplomadan, bir kağıttan ibaret olmadığını göstermesi açısından bizim için gerçekten değerli ve o nedenledir ki biz kuruluşundan beri Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları ailesinin bir parçasıyız ve eğitim yolculuğumuzda da sonuna kadar bu ailenin bir parçası olacağız. Ben bir anne olarak çocuklarımı Beşiktaş Kabataş Vakfı'na emanet ettiğim için öncelikle hiç gözüm arkada olmadan çocuklarımı rahatlıkla bu yolculukta bu vakfa, öğretmenlerimize, tüm çalışanlarımıza emanet edebiliyorum. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
Atatürkçü bir okul olduğuna inandım. Çok araştırdım. Her anne gibi çocuğumun iyi bir eğitim almasını istiyorum. Ee, ve bu yüzden bu okulu tercih ettim.
Biz bu okulu tercih ederken öncelikli olarak e, akademik kadrosu ve e, izlediği yolu e, göz önünde bulundurduk. Herkes gibi biz de çocuğumuzun e, Atatürk ilke ve inkılapları e, yolunda eğitim almasını istiyorduk.
Bu okulda benim için en gurur verici şey aslında ilk mezunlarından biri olacak olmam. Çünkü bize tanınan fırsatlar sınırsız ve gerçekten bize gereken ve istediğimiz her şeyi yapmamız konusunda acayip bir özgürlük bırakıyorlar. Ve bu konuda da çok mutluyuz.
İki senem olmasına rağmen öğretmenlerimin sıcakkanlılığı ve edindiğim arkadaşlıklar dolayısıyla okulumu çok benimsedim. Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları benim için çok özel bir yer. Çünkü lisenin ilk adımlarını burada attım ve yepyeni arkadaşlıklar edindim. Bu camianın bir parçası olduğum için çok mutluyum. Tüm öğretmenlerime çok teşekkür ederim.